5 dakikada yapılan kurabiyemizin hemen tarifine geçelim. 250 gram tereyağı veya margarin, hangisini kullanıyorsanız 250 gram tereyağımızı kaseye aldım. Şöyle yumurtamızın beyazını, bir tane yumurtamızın beyazını kenara ayırdım. Sarısını şöyle tereyağımızın üzerine ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekerim. Şöyle bir paket kabartma tozu, vanilya birer paket. Tereyağımız oda ısısında olacak kesinlikle. İyice yumuşamış olsun. Öncelikle pudra şekeri ile tereyağını iyice birbirine tüm malzemelerimizi yediriyoruz. Sonrasında 4 su bardağı unum var. Azar azar unumuzu ekleyeceğiz. Kurabiye hamurunun kıvamı çok önemli. Çok yumuşak yaparsanız kurabiyeleriniz dağılır. Eğer sert de yaparsanız kurabiyeleriniz çok sert olur, gıyır gıyır olmaz. Şöyle unumuzu azar azar ilave ederek güzel bir hamur elde edeceğiz. Kulak memesi kıvamında çok sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Elimden geldiğince sizlere kolay tarifler vermeye çalışıyorum. Tüm püf noktalarıyla tariflerimi detaylı bir şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp benden desteklerinizi esirgemeyin. Halen yumuşak, bakın görüyorsunuz hamurumuz şöyle ele yapışıyor, kaseye yapışıyor. Burada hamurun kıvamı çok önemli.
Halen bakın elimizde. Kıvamı olan hamur elinizi de bırakır, kaseyi de bırakır. Şöyle kasenin etrafı tertemiz çıkar. Elinizde asla yapışmaz. O zaman hamur olmuş demektir. Bazı unların kalitesinden, markasından çok fark ediyor. 4 bardak değil 3,5 bardak da kullanabilirsiniz. 4 bardaktan fazla da kullanabilirsiniz. Burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. Ununu azar azar ilave edin ki. Bakın elimizi toparladı. 6-7 dakika yoğuracağız bu kurabiye hamurunu. Pürüzsüz olmaya başladı bakın ama halen yumuşak. Halen elimizi birazcık zor bırakıyor. Kurabiyemizin hamurunu yoğurdum. Kıvamı çok güzel oldu. Kulak memesi yumuşaklığında. Dışı pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun. Bakın dışı pürüzsüz. Şöyle içerisini açtığımızda pütür pütür. Kesinlikle kurabiye hamurlarında buna dikkat edin. Bakın açtığınızda pütür pütür ama dışarısı pürüzsüz. Bu gıyır gıyır olmasını sağlayacak. Şöyle bakın. Elimden geldiğince sizlere detaylı tarifler vermeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Şöyle aynı ölçüde yapmaya çalışalım kurabiyelerimizi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın dışı pürüzsüz. Bir de kurabiye hamurunu yoğururken çok seri yoğurmanız gerekiyor. Elinizin sıcaklığına tereyağımız çok fazla yumuşar ve çok fazla un kullanırsınız. Ben 4 su bardağı un ayarlamıştım. Yumurtam orta boy yumurtaydı. Şöyle 2 yemek kaşığı anca kaldı. Ununuzun markasından da çok fark eder.
Ununuzun markası gerçekten çok fark ediyor. Özlü un kullanmanız gerekiyor. Şöyle bakın, bu şekilde pürüzsüz. İçi pütür pütür gördüğünüz gibi. Kesinlikle gıyır gıyır harika bir kurabiye olacak. Önce yuvarlak, sonrasında şöyle dilediğiniz şekli de verebilirsiniz. Hemen şimdi burada şöyle yumurta beyazımız var, cevizimiz var, susamımız var. Öncesinde yumurta beyazına şöyle kurabiyemi atıyorum. Sonrasında susama, sonrasında cevize şöyle tepsime alıyorum. Tüm kurabiyelerimize aynı işlemi uygulayalım. Sarısını hamurumuza eklemiştik. Beyazını bu şekilde kurabiyelerimizin üzerine yapıyoruz. Şöyle tüm kurabiyelerimize aynı işlemi uygulayalım. Kurabiyelerimizi hepsini hazırladım. Ölçümüz bir tepsilik kurabiye ölçüsü. Hemen şöyle bir tane kahvaltılık bıçak bize yeterli. Şöyle ortasından bir çizik atacağız kurabiyelerimizin. Şöyle altına kadar kesmeyeceğiz. Yarı yerine kadar bu şekilde bastıralım bıçağı, yeterli gelir. Bu şekilde kurabiyeleri aralıklı yerleştirelim ki kabarma payını bırakalım, birbirine yapışmasın kurabiyelerimiz. Pişirin. Pişirdikten sonra cam kavanoza kaldırın. Serin bir yere, buzdolabına, normal gözüne bırakın. Dilediğiniz zaman çayın yanında harika bir lezzet. Çok da bereketli, az malzemeli, gıyır gıyır harika bir kurabiye. Bu şekilde şeklini verdikten sonra önceden ısıttığımız 170 derece fırınımıza kurabiyelerimizi gönderiyorum.
Hemen fırınımıza gönderelim 170 dereceye. Değerli bacılarım, şöyle çayımızın yanına kurabiyemiz hazır. Şöyle bak, içi gıyır gıyır. Gördüğünüz gibi harika bir tarif. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Çayımızın yanına kavanozlara yapın, kaldırın. Dilediğiniz zaman çayınızın yanına hazır. Asla bayatlamayan harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapıp beğeni yapıp benden desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden deneyecek takipçilerim, hepinize afiyet olsun. Diğer sayfalarımı da destek için sizleri bekliyorum. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.